Kalabalıklaşmadan ortalığı süpüreyim dersin, iyi de edersin. Dergahımızın vakfiyeleri vardır Yunus. Mutfağımızda kaynayan aşımızı temin ederiz. Meyvemizi, sebzemizi ekip dikeriz. Hep beraber imece usulü rençberlik ederiz tarlalarda. Sana bir vazife daha versek ister misin?
Ben bilmem.
Namazdan sonra kazmaları, kürekleri al, var çarşıya demirci bayrama bırak gel. İyice tembihle. Hepsini bir elden geçirsin, tamiratını yapıversin. Ona de ki mutlaka işini bitirsin, bitirmeden de dükkandan dışarı adımını dahi atmasın. Hadi bakalım. Seni vazifenden alıkoymayayım. Söyle ona işini ihmal etmesin. Yarım bırakıp da varıp gitmesin bir yana.
Aklını başına devşir Kadı Yunus. Bir hükümlü hayatlarına karar verdiğin insanların önünden sırtında kazma kürek bir derviş olarak mı geçeceksin?
Ben bilmem.
Bırak at elinden şu süpürgeyi, var git vakitlice geri dön kadılık koltuğuna.